Evet, hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde stake sitesine nasıl kayıt olunur, 14 dolar bonus nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Öncelikle ekrandaki VPN'i indiriyorsunuz. VPN'i indirip kurduktan sonra aşağıda verdiğim giriş linkinden siteye girip üye oluyoruz. Aynı VPN ile mobilden de giriş yapabilirsiniz. Siteye kayıt olduktan sonra öncelikle cüzdan ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Buradan bakiye olan yere tıklıyoruz. Cüzdan ayarlarına tıklıyoruz. İtibari para olarak görüntüleye tıkladıktan sonra bakiyenizi dolar olarak görmek istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. TL olarak görmek istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Cüzdanınızı kurmak için, çekim ve yatırım yapmak için cüzdana tıklıyorsunuz. Burada size bilgiler sunacak. Onları doldurduktan sonra buradan para yatır kısmından ister kripto ister TL olarak para yatırabilirsiniz. Hızlı bir şekilde 14 dolar bonus nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle sağ üstten profil resmine tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Tekliflere geliyoruz. Hoş geldin promosyonuna Saguex yazmanız gerekiyor. Şimdi 14 dolar bonus için 10 dolar yatırım yapıp 26 dolar çevrim yapmanız gerekiyor. Bu 26 dolar çevrim çok basit. Önce stake'in kendi oyunu Dice'a giriyoruz. Oyuna girdikten sonra autobet'i alıyoruz. Bahis tutarını 1 dolar yapabilirsiniz. Canlı istatistikleri açıyoruz. Kazanma şansını 98'e çekiyoruz. Üzerinde veya altında o fark etmez. Otobahsi başlatıyoruz. Evet, 1 dolarla yaptığımızda 0 kayıpla 26 dolar çevrim yapmış olarak sayılıyor. Bonus almak için sağ üstten profile tıklayıp VIP'ye tıklıyoruz. Burada prim sekmesi açılacak ve 7 gün boyunca her gün 2 dolar verecek, toplamda 14 dolar. Para yatırım ve çekim için video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.